Muzaffer abi eline emeğine sağlık. Baya güzel ürünler.
Sağ ol abi. Güzel abim, çok güzel renkleri, çok güzel şey, hepsi güzel.
Bak şu semizotuna bak maşallah.
Güzel abi, çok güzel. Doğal, her şey doğal yani, güzel abi yani.
on lira mı bugün?
on lira, her şey on lira bugün.
Kampanya mı yaptık?
Kampanya var bugün.
Maşallah.
Bugün on lira abi. Ne alırsın on lira bugün.
Sen bunlara hayvan gübresi mi atıyorsun?
Hayvan gübresi de var, ötek gübre de var abi. Şimdi yalan söylememize gerek yok.
Evet.
Her şey var abi. Hepsi var abi.
Bak nereden geldi abi?
Ha?
Eskişehir.
Eskişehir'den geldi bak bu arkadaş.
Ama Demircili.
Demircili.
Demirci, Demirci. Eskişehir.
Tanış Tanıştık değil mi abi seninle?
Kökü çıkma Demircili. Tanışmadı.
Tanıştık.
Ha bir tanıştık.
Bundan önce geldiğimizde tanıştık.
Tamam.
Tamam. Çek de bir adam al videosunu abi eline.
İşte bak ben video çekiyorum. Video daha güzel.
Tamam. Tamam.
Hem tarihe geçer.
Tamam, tarihi geçsin.
Pazara alışverişe gelmiş ne güzel değil mi?
Ha, pazar alışverişe geldik. Bak alışveriş.
Eskişehir'den geldik, pazar
Ama daha az alışveriş yapmış.
Az ancak alacağız daha.
Yeni yeni çıktık daha.
Alın alın. Tamam tamam. İyi bakalım, hoş geldin.
Hadi hayırlı günler, sağ ol.
Muhterem Bey. İyi günler, iyi günler, Allah razı olsun. Ne yapıyor?
Hoş geldin.
Çek. Çekmiyor. Domates güzelmiş. üç kilo yüz lira.
Halli yerli.
Evet. Patlıcan yirmi beş lira. Merhaba abi.
Sayın hocam hoş geldiniz. Sayın hocam hoş geldin.
Hoş.
İsmail Bey nasıl işler, iyi mi?
Allah'ıma bir şükür hocam. Sağlığımız yerinde. İşlerimiz de güzel.
Allah daha çok versin. Kabı satışlar devam mı orada?
Devam devam hocam.
Tamam.
Ben aylak kaldığımda benim on gün sonra kendi kabızım çıkacak yeşillere de beraber gideceğiz.
Giden beraber.
Böyle köyden görün yok çekim yapacağız, satacağız.
on numara bir çekim yapalım.
O, tamam hocam.
Tamam.
Sayın hocam.
Bekir abi ne diyor yine ya?
Bekir abiye bak.
Bekir abi merhaba, bağırıyor.
Buyurun, buyurun, buyurun. Yok abi yok. Şurada bünye zayıflar ama. Buyurun, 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 buyurun. Kaç kilo işte? Al. Al al al. Buyurun, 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 buyurun. Al abi, al abi, al abi.
Daha bir kilo alalım. Buyur hocam.
Nasıl işler, iyi mi?
İyi, iyi işler hocam. Çalışıyoruz. Baba buyurun.
Neyse, şeftali alacağım.